2 weeks later, the blueprint was finished, right? So basically at that point, everything <laughs> started rolling. Everybody's like, "Yo, man, I heard you had half the Blueprint album. I heard you did half of Jay-Z's album." I couldn't even believe it myself.
Her şey 2000 yılında başladı. Chicago'da genç ve yetenekli bir prodüktör olan Kanye West, Jay-Z'nin plak şirketinde Roc-A-Fella Records için müzik üretiyordu. Kanye o dönemde Beanie Sigel için bir parça üretti ve bu çalışma şirketin kurucularından Damon Dash'in dikkatini çekti. Dash, Kanye'nin yeteneğinden o kadar etkilendi ki onu Jay-Z'nin yaklaşan projesine dahil etmeye karar verdi. Kanye, Jay-Z ile ilk kez stüdyoda bir araya geldiğinde sadece 23 yaşındaydı ve oldukça gergindi. Jay-Z gibi bir efsaneyle çalışmak onun için büyük bir adımdı. O kadar çekingen ve heyecanlıydı ki Jay-Z'ye merhaba demekte bile zorlandı. Ancak bu utangaç başlangıçlar hip hop tarihinin en önemli işbirliklerinden birinin temelini atmış oldu. Jay-Z 2001 yılında çıkardığı The Blueprint albümü için prodüktörlerle çalışmaya başladı ve Kanye de bu projede önemli bir rol aldı.
The streets robbed me, wasn't educated properly. Well, fuck y'all, I needed money for Atari.
İlk olarak Heart of the City Ain't No Love ve ardından Never Change parçalarını Jay-Z'ye sundu. Jay-Z, Kanye'nin yeteneğinden o kadar etkilendi ki şapkasını çıkararak "Bu parçaları hemen CD'ye koy." dedi. The Blueprint hem Jay-Z'nin kariyerinde bir dönüm noktası oldu hem de Kanye'nin prodüktör olarak yeteneğini tüm dünyaya gösterdi. Albüm eleştirmenlerden tam not aldı ve hip hop tarihinin en etkili albümlerinden biri olarak kabul edildi. Kanye prodüktör olarak başarıya ulaşmış ancak hayali rapçi olmaktı. O dönemde hip hop sahnesi Jay-Z, DMX, Eminem ve Ja Rule gibi gangster rapçiler tarafından domine ediliyordu. Kanye'nin orta sınıf geçmişi, üniversite deneyimi ve farklı tarzı bu kalıba uymuyordu. Jay-Z ve Damon Dash başlangıçta Kanye'nin rapçi olarak başarılı olabileceğine pek inanmadılar. Jay-Z 2005 yılında verdiği bir röportajda "Onun nasıl başarılı olabileceğini göremiyordum." dedi. Ancak Kanye pes etmedi. Kendi demolarını kaydetmeye ve farklı plak şirketleriyle görüşmeye başladı. Capitol Records ile neredeyse anlaşma sağlamak üzereydi ancak son anda bu anlaşma gerçekleşmedi. Bu durum üzerine Roc-A-Fella Records, Kanye'nin azmini ve yeteneğini görerek onu bir rapçi olarak imzaladı. Damon Dash bu konuda "Kanye'ye inandım ve onun vizyonunu gördüm. Ancak ne kadar büyük bir vizyon olduğunu tahmin edemedim." dedi. 2004 yılında Kanye ilk stüdyo albümü The College Dropout'u çıkardı. Albüm eleştirmenlerden ve dinleyicilerden büyük beğeni topladı.
Hair so long that it looked like weave. And She cut it all off, now she look like Eve.
Kanye bu albümde dini inancını, eğitim sistemine olan eleştirilerini ve kişisel deneyimlerini içtenlikle anlattı. Albüm hip hop'ta yeni bir sayfa açtı ve Kanye'yi sadece bir prodüktör değil, aynı zamanda yetenekli bir rapçi olarak da tanıttı. 2007 yılında 3. albümü Graduation ile Kanye popülerliğini daha da arttırdı. Albüm büyük bir ticari başarı elde etti ve Kanye'yi global bir süperstar haline getirdi. Ancak bu başarı Jay-Z ile arasındaki dinamiği değiştirmeye başladı. Graduation albümündeki Big Brother şarkısında Kanye, Jay-Z ile olan karmaşık ilişkisini anlattı. Şarkıda Jay-Z'ye olan hayranlığını ve aynı zamanda aralarındaki rekabeti dile getirdi. "O benim annemi evinden çıkardı. Sonra anneme bir ev almama yardım etti" gibi sözlerle minnettarlığını ifade ederken, büyük kardeş biraz farklı düşünüyordu ve küçük kardeşi mesafede tuttu diyerek kırgınlıklarını da paylaştı. Bu şarkı ikilinin arasındaki rekabetin ve karmaşık duyguların bir yansımasıydı. 2011 yılında Kanye ve Jay-Z güçlerini birleştirerek Watch the Throne adlı ortak albümü çıkardılar. Albüm zenginlik, güç ve siyah Amerikalıların deneyimleri üzerine odaklandı. Meşhur Paris isimli şarkıları, Otis, No Charge in the Wild gibi hitlerle albüm hem eleştirmenlerden hem de hayranlardan büyük beğeni topladı.
So I ball so hard, motherfuckers wanna find me.
Albümün prodüksiyon süreci oldukça yoğun geçti. Kanye'nin yaratıcı kontrolü ele alması ve yenilikçi yaklaşımları bazen Jay-Z ile aralarında anlaşmazlıklara neden oldu. Ancak sonuç olarak ortaya çıkan eser hip hop tarihinin en başarılı işbirliklerinden biri oldu. Albüm ardından çıkarttıkları Watch the Throne Tour büyük bir başarı elde etti. Konserlerde meşhur Paris isimli şarkılarını gecede 12 kez çalmaları hayranları arasında efsanevi bir anı haline geldi. 2014 yılında Kanye ve Kim Kardashian'ın İtalya'daki düğününe Jay-Z ve Beyoncé katılmadı. Bu durum medyada büyük yankı uyandırdı ve ikilinin arasının açıldığına dair spekülasyonlara yol açtı. Kanye bu durumu kişisel bir hayal kırıklığı olarak gördü ve daha sonra verdiği röportajlarda bu konuda üzüntüsünü dile getirdi. Jay-Z ve Beyoncé'un düğüne katılmama nedeni olarak kendi ilişkilerinde yaşadıkları sorunlar ve medya baskısı gösterildi. Ancak Kanye, eğer aileyseniz bir düğünü kaçırmazsınız diyerek bu duruma tepkisini ifade etti. 2016 yılında Kanye'nin hayatında zorlu bir dönem başladı. Kim Kardashian'ın Paris'te silahlı soyguna uğraması çift üzerinde büyük bir stres yarattı. Kanye bu dönemde Jay-Z'den beklediği desteği alamadığını hissetti. Sahnedeki bir konserde "Beni arayıp nasıl hissediyorsun deme, eve gel çocukları getir. Biz kardeşiz, oturup konuşalım. Çocuklarımız hiç birlikte oynamadı bile" diyerek Jay-Z'ye sitem etti. Ayrıca Jay-Z'yi müzik endüstrisindeki bazı kararlarından dolayı eleştirdi. Bu dönemde Kanye'nin mental sağlık sorunları yaşadığı ve turnesini iptal ettiği açıklandı. Yaşadığı stres ve baskı onun için zorlayıcı bir hal almıştı. Jay-Z 2017 yılında çıkardığı 444 albümünde yer alan Kill Jay-Z şarkısında Kanye'ye göndermelerde bulundu.
Fakat sen incindin çünkü ona iyilik yaptın. Ona göz kırpmadan 20 milyon verdin. O ise sahnede sana 20 dakika saydırdı. Herkes mi deli yoksa deliren sen misin? Bu sözler aralarındaki gerilimin müzikal bir yansıması oldu. Aynı dönemde Kanye'nin Jay-Z'nin sahibi olduğu müzik platformu Tidal ile sorunlar yaşadığı bildirildi. Kanye platformdan ayrıldığını ve kendisine ödenmeyen 3 milyon dolar alacağı olduğunu iddia etti. Bu durum ikilinin iş ilişkilerini daha da karmaşık hale getirdi. Jay-Z, David Letterman ile yaptığı röportajda Kanye'yi hala bir kardeş olarak gördüğünü ve aralarındaki ilişkinin karmaşık olduğunu belirtti. "O benim küçük kardeşim. Bazen kardeşler arasında böyle şeyler olur" diyerek durumu özetledi. 2018 yılında Beyoncé'un Instagram'da Yeezy markalı ayakkabılarla fotoğraf paylaşması ve Kanye'nin Instagram hesabından Jay-Z ve Beyoncé'un bir fotoğrafına samimi mesajlar yazması ikilinin arasının düzelmeye başladığı şeklinde yorumlandı. 2019 yılında Sean Diddy Combs'un 50. doğum günü partisinde Kanye ve Jay-Z bir araya geldi ve birlikte fotoğraf çektiler. Bu buluşma hayranlar arasında büyük bir heyecan yarattı ve ikilinin barıştığının bir işareti olarak görüldü. Kanye'nin Donda albümünde Jay-Z'nin yer alması ikilinin yeniden birlikte çalışmaya başladığının en somut göstergesi oldu. Jay-Z'nin şarkıda söylediği "Bu belki de tahtı geri getirmek için ilk ayetimdir" sözü olası bir Watch the Throne 2 için hayranları heyecanlandırdı. 2022 yılında Kanye West bazı tartışmalı açıklamalar ve davranışlarla gündeme gelmişti. Sosyal medyada yaptığı paylaşımlar ve bazı platformlarda dile getirdiği görüşler hem hayranları hem de sektör profesyonelleri arasında tepki toplamıştı. Bu süreçte bazı marka ve iş ortaklıkları sona erdi. Kanye'nin yaşadığı bu zorlu dönemde Jay-Z'nin kamuoyu önünde herhangi bir açıklama yapmadığı veya destek mesajı verilmediği görüldü. Kanye West ve Jay-Z'nin ilişkisi dostluk, rekabet, hayal kırıklıkları ve barışmalarla dolu karmaşık bir hikaye. İkili birlikte hip-hop tarihinin en önemli eserlerinden bazılarını yarattı ve müziğe yön verdi. Yaşadıkları anlaşmazlıklar ve gerilimler iki güçlü ve yaratıcı kişiliğin doğal bir sonucu olarak görülebilir.